Lütfi Akad'ın yönetmenliğini yaptığı, Türkan Şoray ve İzzet Günay'ın başrollerini paylaştığı müthiş bir film. Toplumun sosyolojisini 1968 yılı yapımı bu film çok iyi bir şekilde analiz etmiş ve yönetmen ince detaylarla filmin konusunu filmin içerisinde bazı yerlerde işlemiş. Şimdi ilk giriş sahnesine baktığımız zaman bir caminin önünden geçen insanları görüyoruz. Burada toplumsal değerlerle ilgili bir film olduğu anlamını çıkartabiliyoruz. Buradaki sahnede İzzet Günay'ın yani Halil'in Sabiha ile ilk karşılaşması var.
Bir sigara içebilir.
Halil ne kadar hep aşağıdan bakıyor. Sabiha ile birlikte yaşamaya başlayıncaya kadar bu aşağıdan bakması devam ediyor.
Yakar mısın?
Çünkü kendini ondan küçük görüyor, onu çok üstün görüyor. Harika birisiymiş gibi görüyor. Bunu da filmde yönetmen ince bir detay olarak işlemeye çalışmış.
Emret abicim.
Bir içki ısmarlasana bana.
Ne istiyorsa getir. Masayı da temizle.
Derhal.
Konyak, su, buz istemem.
Tamam abla.
Burada birlikte otururlarken dikkat edin, hep arka sahnede, arka tarafta bir kişi sürekli arasında bulunuyor. Garson geliyor, işte arkadaki adam sürekli orada duruyor, kapıdaki garson bile araya girerek devam ediyor. Bu da ikili arasında bilinmedik bir olayın olduğu izlenimini veriyor. Çünkü Halil'in evli olduğunu biz filmin sonuna kadar anlayamayacağız. Burada yönetmen ince bir dokunuşla bunu vurgulamaya çalışmış.
Barların pavyonların hep açılmaz saati.
Arada bir engelin olduğu hissiyatını vermeye çalışmış.
Uyunmaz ki şimdi de.
Gece yarısı.
Olsun, bütün gece uyudum. İçince de canım eğlenmek çeker. Çok içmezsem tabii. Sipsivri kaldım bu akşam, bazen böyle aksidir işte.
Derdin bu olsun.
Sen vaz mı geçtin?
Neden?
İçmekten.
Bilmem. Hele bir çıkayım, yolumun üstünde bulmazsam aramam.
Beraber gidelim.
Nereye?
Aha! Yer mi yok? <laughs> Bilmezmiş gibi sormaz mısın?
Bilsem sormam.
Ayrı ayrı çıkalım, caddeyi dön köşede bekle beni. Başka türlü çıktığımızı zannederler bunlar. Kesmeye kalkışırlar seni, birkaç yüz liran gider.
İcap ediyorsa vereyim.
Gelmekle iyi etmedik mi?
Burada yine arka sahnede Halil ile Sabiha'nın arasında yine kişilerin özenle yerleştirildiğini görüyoruz. Aradaki bir engelin olduğu hissiyatını burada da devam ettirmiş yönetmen. Yine burada baktığımız zaman Halil'in Sabiha'ya yine aşağıdan bakışını görüyoruz.
Eyvallah.
Onu yine yücelttiğini, gözünde büyüttüğünü görebiliyoruz.
Eğlenmedik. Ne gülüp açıldın ne de doğru dürüst konuştun. Adını bile söylemedin, anla artık.
İsmim Halil'dir.
Ya, nerelisin?
İstanbulluyum, doğma büyüme. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
<laughs> Benim adım da Sabiha. <laughs> Sabah şerifler hayır olsun. <laughs> Halil!
Halil burada yoluna gidiyor aslında. Gittiği yerde yol açık fakat geriye döndüğü yerdeki bir karanlık var. Aslında gitse daha rahat ve huzurlu bir hayat olacak ama geri dönerek burada hayatında bir değişikliğe, bilinmezliğe bir yolculuğunu da yönetmen burada vermeye çalışmış. Burada da Halil'in muhteşem hayal kırıklığını izleyeceğiz.
Boyalarını silmişsin.
İşte boyalarını silen Türkan Şoray'ın, Sabiha'nın küpelerini çıkaran, artık o güzelliğinin olmadığı duruma geldiğinde Halil'in büyük hayal kırıklığı hala devam edecek, göreceğiz.
Uykum var, sen de yat artık.
Kokun da gitmiş yazık. Esansın.
Kokulu ve boyalı kadın mı seversin?
Süslü, esanslı kadın tanımadım. Bu saate kadar da içmedim hiç, arkadaş düğünleri haricinde.
Ne iş yaparsın?
Manavım, kendi bostanımız da var.
Anasının gözü gibi görünüyorsun ama saf mısın yoksa?
Bir ara arabacılık da yaptım. Hala durur arabamız.
Bizim saza ilk gelişin mi?
İlk. Bu taraflara pek çıkmam.
Gene de çıkma, gelme bir daha. İçkiye, saza, eğlenceye bir takılırsın.
Burada da çıkmaz bir sokakta el ele tutuşup yürüyorlar ama yolun karanlığı, bilinmezliği yine aşkın imkansızlığını vurguluyor. Halil açık bir alanda, açık bir alana doğru bakıyor burada. Düşüncesi var. Aslında buraya kadar filmde hiçbir hüzünlü bir durum yok ama Halil bir şeyler düşünüyor. Bizden bir şeyler gizliyor. Buradan anlayabiliyoruz aslında Halil'in bir sıkıntısı, bir derdi var.
Açık alana aslında bilinmezlikten daha bilinen bir tarafa gitmeli mi yoksa bilinmezliğe mi gitmeli ve buradaki hareketi onu bilinmezliğe doğru bir tercih yapmaya itiyor ve geri dönüp gidiyor. Arkasını döndüğü taraf aydınlık olan taraf aslında.
Soğutmadan ye, bakalım beğenecek misin?
Kimmiş?
Dükkandan merak etmişler, adam yollamışlar. Gitmeyeceğim dedim. Kim bilir ne zamana kadar.
Hiçbir zaman, hiç. Anla ha?
Merhaba Halil.
Merhaba Sabiha, merhaba.
İyi misin?
Sultan gibiyim, daha iyi olamam. Sen?
Gördüğün gibi, hep böyle olmak istemiştim. Kısmet seninleymiş, bugüneymiş. Soğudu ama tatmadın.
Burada yine Halil'in ve Sabiha'nın arasında bir kişinin yerleştirildiğini görmeye devam ediyoruz.
Sevemezsin. Bir gönül hatırı için, bir gönül hatırı için dertler.
Halil evine gelir. Tabii arada bazı olaylar da var ama onları göstermedim çok. Burada kapıdan içeriye girer. Burada da hazin bir durum söz konusu aslında yönetmen burada aşka hapsolmuşluğu ifade edebilmek için demir parmaklıklı pencerenin önüne oturacak Halil ve orada aşka mahkum olduğu ya da evliliğinde aslında bir hapis hayatı yaşadığı anlamı da vermiş olabilir. Burada da özellikle pencerenin bulunduğu yerdeki demir parmaklıklı pencere özellikle seçilmiş gibi görünüyor. Filmleri izlerken aslında biz sadece izleyici gibi bakıyoruz, olaylara bakıyoruz ama filmin içerisinde birçok gizli yönün olduğu, yönetmen tarafından ince detayların işlenebildiği de bir gerçek. Umarım bundan sonraki filmlerde bu bakış açısıyla bakmanıza bu video yardımcı olmuş olur.